Bu projeyi yapmaktaki amacımız öğrencilerde küçük yaşlardan itibaren okuma alışkanlığını kazandırma, aileleriyle kaliteli vakit geçirmesini sağlamaktır. Temel dil becerilerinden biri olan okuma, yazılı materyallerin çözümlenerek anlamlı olarak algılanması, okuma kültürünün oluşturularak okur kimliğinin kazandırılmasıdır. Okuma, bir birey olarak insanoğlunun kendi farkındalığını duyumsatan ve kendini gerçekleştirme adına yapabileceklerini hissettiren özel bir eylemdir. Okuma alışkanlığı uzun süreçte kazanılan bir edinimdir. Ayrıca etkin okur kimliğini kazanmak oldukça zordur. Çocukluktan başlayarak getirilen yaşantılar ve davranış özellikleri eleştirel ve etkin bir okur olma açısından oldukça önemlidir. Sorun, ülkemizde kitap okuma kültürünün oluşmamasıdır. Çözüm ise periyodik okuma alışkanlığı kazanmaları sağlanarak günde 3 öğün yemeklerden sonra tok karnına 10 dakika ailece okumak gibi etkinliklerle etkin bir okur kimliği oluşturulması hedeflenmektedir.